Herkese merhabalar arkadaşlar. Günlerdir Brawl Stars videolarına tekrar dönmem konusunda yoğun talep alıyorum. Ve sizleri kırmıyorum arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. Bu kanalda sadece Brawl Stars videoları atacağım arkadaşlar. Brawl Stars oynayan, Brawl Stars videolarını seven herkesi bu kanala abone olmaya davet ediyorum. Brawl Stars oynamayan arkadaşlar da bana destek olmak için kanala abone olabilirler arkadaşlar. Bu şekilde gayet eğlenceli videolar yapacağız. 1900 pardon 19.999 tane kupamız var. Çektiğim video içerisinde kupamızı 20.000'in üzerine çıkartacağız arkadaşlar. Kanalın linkini yorumlara ve açıklama kısmına sabitleyeceğim. Hepinizi bu linkten kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Evet, diyeceklerim bu kadar. Videomuzu burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan bu kanala hepinizi abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.